Ne oldu? Neyin alyansını alacaksın ya?
Şunu şunu.
Onun alyanlısı olmaz amına koyayım.
Aha.
Hangisi? Bak bu düzle alyanını aldın değil mi iki tane?
İki tane alyanlı mı alacağım?
Şundan he şundan da al iki tane. Bir tane de al bundan. Al bak.
Dört tane aldı amına koyayım.
Tersliğe al şuradan iki tane de. Gel çabuk gel. Yeni siktiğim. Bunun bir işi öğrenemedi ya.
Lay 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 lay. Çek. İş yapar ki iş giyinirken çek.
He. Önden sonra bu işlere sen bakacaksın gel. Tamam mı lan? Ayıp ol. Buna koyayım bir işi beceremiyor lan çocuk. Konuşsana yine ay.
Havamı sikmiş.